Yine bir grafik sorusu. Parabolün grafik kestiği eksenlerden hangisidir? Şimdi dikkat edin. X kareli denklemlere bakıyoruz. Eksi 2 tane x kare. Dikkat edin. Eksi 2 buradan. Eksi 2 sıfırdan küçük olduğu için kol bir kere kesinlikle aşağı doğru olanları arıyoruz. Aşağı doğru, yani yukarı yan kesenler bizi ilgilendirmiyor. Diyeceksin neden? X kare üzerinden gitmiş. Yani y eşittir x kare. X'e bağlı denklem kurduğu için y eksenini yani iki yerden kesemez. Y eksenini iki yerden kesemez. Fonksiyon özelliğini bozuyor. Ve buradan da bakıyoruz. iki tanesi gönderdik. Kol aşağı doğru olacak. Yukarı doğru olanı da eliyoruz. Geriye kalan D ile E şıkkı üzerinde yorum yapacaksınız. Yani bunu da niye yapıyoruz aslında? Hiç anlatmasak da çözümüne devam etsek de gene buluruz. Hani göz aşinalığıdır, hemen şudur deyip de karışık şıkkı, yanlış şıkkı işaretlememeniz için. Şimdi buradan da aynı şekilde arkadaşlar şuradan hemen y 0 için x'in kestiği kolları buluyoruz. Yani burası 2 tane x eksi 2 tane x kare demiş. Buradan x parantezini alıyoruz. 0'a eşitliyoruz burayı. Hemen 2 eksi 2 tane x. Önce burayı 0 düşünüyoruz. Yani y 0 için dediğimiz için bir kol 0'a 0'dan geçecek. Bir de burayı arkadaşlar sıfırlar eşitliyoruz. Yani 2 eksi 2 x 2 eşittir 0 ise x eşittir burada hemen 1. Yani x'i 1 iken y'si de 0. 1'e 0 noktasından geçecek denklemi arıyoruz. Dikkat edin, birisi buradan, birisi buradan geçmiş. Hemen parabolün buradaki değerleri de arkadaşlar hemen dikkat ederseniz burada da diyor ki 1 bölü 2 versen 1 bölü 2 de sağlar, yerine yazarsanız da zaten bu sağlamak zorunda. Cevabımız Diyarbakır.